Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, Cnews kanalında yaptığı açıklamada, Beauvais'teki Bilal Camii'nde radikal içerikli vaazlar verildiğini, Hristiyanlara, eşcinsellere ve Yahudilere karşı mücadele edildiğini öne sürdü. Darmanin, caminin kapatılması için yasal sürecin başlatıldığını kaydetti. Fransız basınındaki haberlerde Oise Valiliğinin Bilal Camii'nin altı aylığına kapatılacağını cami yetkililerine bildirdiği belirtildi. Caminin avukatı Samim Bolaky yaptığı açıklamada imam kendisine sorulan soruyla ilgili mensup olduğu dinin bu konudaki görüşünü paylaşıyor. Soru şuydu, dinde eşcinselliğe izin veriliyor mu ifadesini kullandı. Caminin kapatılması kararının orantısız olduğunu ve Beauvais'teki Müslüman toplumunun cezalandırıldığını dile getiren Bolaby, bu karara itiraz edeceklerini söyledi. Fransa'nın Allonnes kentinde yirmi beş Ekim'de Darmanin'in talebiyle üç yüz kişilik cemaate sahip cami, radikal İslam'ı savunduğu gerekçesiyle altı ay kapatılmıştı. Darmanin daha önce yaptığı açıklamada, ülkede doksan iki camide yapılan denetlemelerin sonucunda yirmi birinin kapatıldığını kaydetmişti. Paris yönetimi Ağustos'ta kabul ettiği ayrılıkçı yasasıyla Müslümanların hayatına müdahale ettiği gerekçesiyle eleştiriliyor.